Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle, evet bugün yılbaşı. Size buradan anlarsınız ki ee, size bugün çok anlamsız bir video çekeceğim. Ee, Minecraft, Forge ve mod nasıl indirilir? Önce Forge'dan başlayalım. Minecraft, oha, <laughs> Minecraft Forge yazıyoruz. Kaç sürüm olmasına gerek yok. Ee, en üsttekine tıklıyoruz. Minecraft Forge Lowlands diye bir şey var ve böyle bir şey çıkması gerek. Böyle bir site. Zaten bunun linkini aşağıda veririm. Hemen şöyle kopyala, kopyalayayım da sonra unuturum filan. Ee, biraz buradan beş nokta ikiden buradan seçebiliyorsunuz. İsterseniz buradan direkt doğal yönle yapabiliyorsunuz. Evet, şimdi size gösterelim. Mesela ben hangisini yapayım? Mesela ben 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 mesela yedi nokta sekiz yapayım. Buradan hemen istediğiniz seç, istediğinizi seçin ama ben en iyisini seçeceğim. Hepsi de aynı. İkisi de aynı olduğu için ben latest seçim, latest bir nokta sekiz, latest bir nokta sekiz seçtim. Burada installer diyeceksin. Sadece installer. Nasıl okunuyorsa artık o. Sonra bu sayfada kalıyor. Bazen böyle aks aksaklıklar olabiliyor. Tamam, oldu bu sefer. Ee, bekliyoruz işte. Bekliyoruz, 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 bekliyoruz ve bekliyoruz. Reklamı geç diyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Ve bu tür şey çıkacak ve burada sakla diyoruz. Ve indirmeye başlıyor. Sizde burada Forge resmi olmayabilir. Bazen eski sürümleri oluyor. O eski sürümlerinde o eski sürümlerinde nasıl yani eski sürüm demeyeyim yani. Bazılarında Java olmasına rağmen bunu Java bilgileri olarak göstermiyor. Java resmi olarak göstermiyor. Bunu bir de WinRAR dosyası olarak gösteriyor. Onu nasıl yapacağınızı onu, onu da söyleyeceğim şimdi size. Buradan klasörde göster diyelim. O tek indirdiğim şey oymuş. Ya aslında daha çok şey indirdim de. Karışmasın yani modlarla. Modları bilerek çıkardım. Neyse. Şimdi bunu siz, sizde WinRAR olarak yani nasıl bir dosya olarak çıkabilir? İnşallah bulabilirim öyle bir dosya da. Sizde, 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 sizde. Of, şuraya yaz. İnşallah böyle bir şey vardır. Win. WinRAR. Mesela. Of.
Beynim dondu ya. Nereden bulacağım ben şimdi bu Sıkıştırılmış dosya yani. Ya şöyle işte ya. Bak. Burada winner olarak çıkacak. Yeter. Salır açacağım. Buradan birlikte aç diyeceksiniz. Buradan bizde ne yazık ki bir Java olarak gösterdiği için yapamıyoruz. Birlikte aç diyeceksiniz. Birlikte aç dedikten sonra burada bir şey Java olacak. Java'ya basacaksınız. Al sana Java olarak yani böyle bir şey çıkmayacak. Böyle bir şey açacak size. Seç. Ok de. Bekle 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 bekle. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve com bir şey bir şey bir şey ok diyeceksiniz. Ve Minecraft'ımızı Minecraft'ımız nerede? Minecraft'ımızı açıyoruz. A açıyoruz. Minecraft'ımızı. Aha. yedi nokta on diyor. Biz yedi nokta indirmedik. yedi nokta sekiz indirdik. O yedi nokta sekiz burada. Mesela hemen açalım. Ki açılmıyor. Evet. Neden açılmadığını ben de bilmiyorum. Neden açılmıyorsun? Neden açılmıyorsun? Neden açılmıyor? O zaman yeni bir tane indir. Sil şunu sil. Sil git kaybol. Bir daha senin gözüm görmesin. Öf ya. Videonun da bu video güzel olacak ya. Artık çok çirkin olacak. O zaman biz de Allah fazla gittik. O ne lan? sekiz sekiz var. Abi. Aa no. Oh no. Saatler oldu. Yeniden, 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 yeniden. Yeniden, yeniden, yeniden. Of. Çok kısa şey yapmıştım zaten, çok belliydi. Yine çok saçma bir şey yapmadım. Neyse altı nokta dört indiriyorum o zaman. Ve let indir install diyoruz işte ya. Kafam karıştı. Ay belim ağrıyor, belim ağrıyor, sırtım ağrıyor, belim ağrıyor, belim belim ağrıyor, sırtım ağrıyor, belim ağrıyor, sırtım ağrıyor, belim ağır, sakla. Şimdi şunu kaldır ya. Zaten aç dediğimiz açmayacaktır. Bu da manyak. Oha. sekiz saniyeden on saniyeye çıktı. Mükemmel bir beyin var. Mekanizma mükemmel çalışıyor. Evet. Arkadaşlar karşınızda. Yandım. üç, iki, bir, bomba. Evet, bomba haber geldi. Bomba haber karşınızda. Abi ya. Kim açtı seni? Kim açtı? Açmaz olaydım. Ellerim kırılsaydı da. <laughs> Aa, olmuştu. Oldu bu sefer kesin. Kesin yüzde yüz oldu bu sefer ya. Olmadıysa.
Evet, altı nokta dört indir, indirmemişim. Al sana altı nokta dört. Açılıyor mu? Bak. Açılıyor mu? Bak lan, bana ne soruyor? Dun, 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 dun. Evet, ilk açışta böyle uzun sürebilir. Oh my god. Neyse, ben basıyorum basıyorum ben devam ederim sonra. Biz bekleyin. Evet arkadaşlar, devam ediyor muyuz? Evet, devam ediyoruz. Uzun süre boyunca altı nokta dörtü açmaya çalıştım ki güzel açılmadı. Onun dosyalarına bakacağım, düzeltmeye çalışacağım. Neyse, ben de yedi nokta on indirdim. Önceden biliyorsunuz ki bir alt sürümü vardı bende. on üç nokta iki, on iki otuz altı vardı. Şimdi ise ben de on üç nokta iki aynısını indirmişim. Nasıl kafayı yaşıyorum ben. Neyse bari onu açalım. İndirdiğimizi açalım o zaman. Açıl! Sen açıl! Lütfen! Bari sen açıl! Sen açıl! Bana karşılık verme! Bari sen açıl! Paris! Paris sen! Abi videoda ha sonunda be dünya varmış. Şimdi açıldığına göre aa, tam açılsın da şimdi inanmazsınız, inanmazsınız. Şu an acayip bir gıcırdama sesi gelebilir. Var acayip gıcır dırrrr diye bir ses gelebilir. Çünkü şu anda bir kişi değil oynuyorum. Uzak dur hemen lanet olsun ki. Düşür. İşte yere yapıştı. <laughs> Yediyle beraber yere yapıştım var ya. Acayip süper yalnız. Siz belki ses duymadınız ama ben duydum. beş mod mu? beş mod nasıl oluyor? beş mod nasıl oluyor? Bu nasıl? Bu iki mod nereden geldi bana? Lanet olsun dostum, lanet olsun. Şunu aç. Bana o iki mod nereden geldi? Ben bütün modları silmiştim. Ben bütün modlar burada bak. Burada bütün modlar. O mod nereden geldi? O mod nereden geldi? Acaba yedi nokta dört onu atır, atır, atır. <laughs> Acaba ne işe yarıyor? Ki neden bu kadar çok kasıyor? Hiçbir şey, mantıksız bir kasma var şu an oyunda. Anlamıyorum. Hiçbir şey, hiçbir şey anlamıyorum. Beyin basmıyor şu an. Sıfıra sıfır çalışacağım diyor. Ne modusun sen? Ay, parmaklarım acıdı. Çek şundan. Çekil git. Ben buna bakacağım. Bakmazsam öleyim. Ben ne mod olduğuna bakacağım. Ama hadi yak ki. Aa. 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 Neyse şimdi mod indirmeyi göstereceğim. Ay interneti kapatmışım. Ay interneti kapatmışım. Ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum.
Evet, evet. İzle. Flappy Bird Brezilya Kupa iki bin on iki bin on beşe girmiyorsunuz. Evet, saat saat saat, saat altı buçuk. Neyse. Ee, ne yapacaktık? Ha. İndirme programı. Ben size bunun linkini de veririm. Çünkü bazıları üşeniyor. Neden üşeniyor? O siteye adını adını Skydas yazmaya üşeniyor. Mükemmel. yedi nokta on indirdik. yedi nokta bir tane mod indirilmişti. Ne indirsek acaba? Şuradan güzel bir mod varsa onu indireyim. Acaba hangisini indirse? E, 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 e. Ah, tıkladım, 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 tıkladım. Alışkanlık olmuş, tıkladım. Tı- Neyse, <laughs> en azından açıldı. Mod indirmek nasıl? Şimdi size onu göstereceğim. Hadi korku indir oğlum. Cidden. Abi ya. Hadi bunu mu indireceğim size? Adam. Vallahi da bu da. Hep şunu indirmek istemişimdir. Ve artık hayallerim gerçek olacak. Gerçek olacak. Yaşasın. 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 Kendi üzerime düştüm. Kendi üzerime düştüm. Aa, ölüyorum şu an acayip bir şekilde. Ne yapıyorum ben ya? Manyadım iyice ya. Manyadım iyice. Manyadım iyice. Neden korkuyorum anlamıyorum ki. Allah Allah ya. İntihar edeceğim, intihar. Evet, bu arada bir şey daha demek istiyorum size. Lütfen bunu dememe izin verin bari. Lütfen. Tamam tamam. İyice ben uçtum havaya ya. Uçtum ben. Ben gittim gittim ben gidiyorum ben baba ya. Neyse. Ana. Kulaklık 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 yanlış yerlere girmiş. Ne? O <laughs> bilgisayar attım kulaklığı. Neyse. Ben buna basmadım mı? Aa, indiriyor zaten. Görmemişim. Evet, bu arada korku map veya her-, herhangi bir adventure map ya Dishonored map ya da herhangi bir map veya herhangi bir... Sen ne çalıyorsun, sen ne açılıyorsun şimdi durup dururken kardeşim. Biz seninle konuşmadık mı? Açılmayacağım bir daha. Şimdi reklam vereyim ben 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 ben. Evet.
Böyle bir görüntü olacak. Ben direkt çık. Hiç uğraşamam şimdi dosya kurup dosya yapmakla. Çift tıklayın, böyle bir şey çıkacak karşınıza. Options'a girmek faydalı çünkü yedi nokta onu görüyorsunuz. yedi nokta on ise indirmek. Tavsiye etmem. Buradan seçin, seçmeyin. Ben seçmiyorum. Install ama hayır deyin buradan. Bekleyin, bekleyin. Böyle bir şey çıkacak. Çıkmayabilir. Bilmiyorum. Ben de çıkıyor hep. Ben de çıkıyor bende de. Şimdi bunu ekleyeceğiz. Ben bu indirdiğimde gelirim. Ba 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 ba. İnsin bu, ben gelirim. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Evet, indim ve indiğimde size böyle bir görüntü çıkacak. Buradan tamam diyeceksiniz ve unist uninstall modda modu silmek, ona basmayın. Ee, buradan hemen Minecraft'ımızı açalım. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Hadi bitirmek istiyorum bu videoyu artık, ben korkmaya başladım. Beni umursuyor musun sen? Beni umursamıyorsun. Sen beni umursuyor musun? Sen beni umursuyor musun? Bir baksana. Beni bir dinle. Gözünü karartma bana karşı. Çok saçma bir şarkı söylüyorum şu anda. Şu anda benim sesimi duyamıyorsunuz, farkındayım. Şimdi duyabilirsiniz. Neyse. Of. Evet arkadaşlar, açıldı gördüğünüz gibi ve sekiz mod diyor. Ben bir mod indirdim. Diğer modlar kendiliğinden pack olarak var. Neyse açık üş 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 öyle bir şey battı ki. Dun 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 dun. Açılsın haritamız. Videodayken kasıyor nedense, ben de anlamıyorum. İnşallah şu anda bu oyunu kaydediyordur bu. Lanet olası şey. Bayağı güçlü bir şey herhalde. Ben bu oyunu üç zannettim de ikiymiş. Çünkü bundan hiçbir şey olmaz.
Bu ne işe yarayacak anlamıyorum ki ben. İnternet açabiliyorsun mükemmel. Mükemmel bir kapsayıcı yani. Oha! Biraz fazla da seviyor kasmayı. Ya bu kadar bu mod işe yarar. Bu abi ne? Ben bir deneme yapayım. En iyisi bu işe yarar. Abi acayip kasıyor ya. Hayatımda böyle kasma görmedim. Büyük ihtimalle bu neden diye soracak olursanız tecavüz sütü midir nedir var ya o. Onun yüzünden kasıyor. Çünkü oyun modunu almadım. Oyun modunu almadığım için böyle saçma sapan kas. Oha, güzel. Bir deneyim dedim. Oyun modunu almadığım böyle oyun modunu almadığım için böyle saçma sapan şeyler olabiliyor. Neyse mod olmuş işte ya. Al işte bu kadar. Küçük bir görüntüydü bu sizden. Şimdi şunu <laughs> neyse arkadaşlar, neyse arkadaşlar başka bir bölümde görüşürüz. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın.